Makbule Hanım ne işiniz var burada?
Temizlik Merve Hanım. Epeydir tozunu almadım da buraların.
Gerek yok, çıkın lütfen dışarı. Ben demiyor muyum ben yokken girmeyin bu odaya diye?
Tamam, haklısınız, özür dilerim.
Efendim hayat.
Neredesin hayatım, aramadın hiç?
Ya sorma, çok yoğundu bugün. Şantiyedeyiz, abimle yemek yiyoruz.
Afiyet olsun, selam söyle.
Söylerim söylerim. Onda sana selamım var. Ama bil bakalım ne olmuş bugün.
Hayrola?
Bizimki bir kızdan bahsediyor. Güzel falan diyor. Ayrı eve de çıkıyor ya şimdi. İşler başka yere doğru gidiyor.
Ha. Ciddi misin ya?
Ben ciddiyim de. Abim değildir umarım. Neyse hayatım, konuşuruz gelince akşam.
Tamam canım. Geç kalmayın, bekliyorum.
Tamam.
Hakan sen niye öyle bir şey söyledin şimdi Merve?
Nasıl bir şey ya?
Yok. <clears throat> Abim ciddi değildir umarım falan. Ne oluyor?
Abi sen İstanbul'a geleli kaç gün olduk şimdi ya? Şimdi bir kızdan bahsediyorsun bana. Kimdir, necidir bilmiyoruz.
Oğlum kız güzel dedim sadece ya. Abartmasak mı?
Ve ikiniz de işinizi kaybetmişsiniz. Enteresan bir tesadüf.
Abi niye bakıyorsun öyle? Yalan mı? Sence de garip değil mi ya?
Hasta bu, hasta ben sana diyorum. Bunun bir anı bir anına tutmuyor. Bak şimdi şu kapıdan kahkaha atarak girebilir mesela. Hiç şaşırma.
Ayol bildiğin deli bu deli. Bir insan eşyaların tozunu alıyor diye paylanır mı hiç?
Sen bunun hususi eşyalarına falan mı dokundun? Ne yaptın?
Yo kız ben sadece şöyle kütüphanenin masanın filan tozunu alıyordum. Ay ben ne yapacağım ben bunun eşyalarına? Ne yapacağım? Benim eşyam yok mu kız ha? Yok mu? Ne yapacağım ben?
Hadi Makbule canını sıkma canım, ben kaçtım.
Tamam ay kız dur bir şey diyeceğim.
Ne oldu be?
Aklıma ne geldi biliyor musun? Hani o kasa var ya, o kasada bu mutlaka bir şeyler saklıyor.
Hangi kasada?
Yahu yok mu onun şöyle küçük bir kasası? Hani önceden giyinme odasında duruyordu. Sonra çalışma odasına kaldırdı.
Ha?
Hani sanki görmeyeceğiz.
Ya ne saklıyor olabilir ki?
Vallahi artık orasını bilemem. Ama oradan oraya dolaştırdığına göre herhalde çok önemli bir şey olmalı. Ha, bir de ne dedi biliyor musun? Bu odaya kesinlikle girilmeyecek dedi. Sence niye? Ha? Niye? Niye?